Kuzen, kayıtta mı?
Evet.
Arkadaşlar Tepegöz bizi kovaladı. Hemen kaydı başlattık. Tepegöz'ü sizlere göstereceğiz. Videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Eğer başımıza bir olay gelirse bu video kaydını bulanlar muhakkak YouTube'a yayınlasın, bir şekilde bize ulaşmaya çalışsın. Hadi gidelim mi Tepegöz'ün mekanına?
Hadi gidelim.
Bakın videoyu çok dikkatli izleyin. Gözümüzden bir takım olaylar kaçabilir veya duyamadığımız bir takım sesler olabilir. İşte burada devreye sizler gireceksiniz. Niyetimiz çalışmak değil, döküşmek değil, bir arayıp bir bozmak değil. Hadi gidelim. Duyuyor musun?
Oğlum silah sesleri mi?
Köye baskın yapmış Tepegöz değil mi?
Evet.
Biz de zaten köyden kaçtık. Arkadaşlar bizi kovalıyordu. İkimizi kovaladı kuzen.
Şu an köylüler Tepegöz'e saldırıyor olmalı değil mi?
Oğlum yardım mı etsek lan acaba?
Yardım edelim, silah seslerine baksana. Ölmüyor demek ki, çok güçlü bir şey.
Hadi gel gidelim gidelim.
Hadi hemen gidelim.
Arkadaşlar dediğim gibi çok dikkatli. Eğer başımıza bir olay gelirse devreye sizler gireceksiniz. Gel kuzen gel. Gel gel. En son burada bizi kovalamış değil mi? Burada kaçtık.
Aynen aynen.
Hatta ayak izlerini gösterelim mi?
Bu virajdan dönmüş.
Kemikler falan var lan orada.
Gösterelim bir gösterelim.
Koyun yemiş arkadaşlar bildim. Koyun şu an onu eksesinde her şeyini yemiş. Baba görüyor musun? Bak birisi burada. Bak oyuk.
Oha. Çok büyük.
Görüyorsun arkadaşlar değil mi? Aynen. Bak bizi burada kovalamıştı. Ben burada şöyle ayağım kaydı. Şöyle düştüm.
Aman dikkat et.
Az daha beni yiyordu abi. Tekmeyi koydu böyle Tepegöz. Çok ayağı da sert ha.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Silah sesleri kesildi.
Oğlum köyleri öldürmüş olmasın?
Azaldı yani. Ya köylüleri öldürdü ya da köylüler Tepegöz'ü öldürdü. İki ihtimal var.
Ben Tepegöz'ün yumurtasını bulmuştum. Acaba tehdit mi etsek yumurtasını kırarız diye.
Olur olur, güzel fikir.
Arkadaşlar Tepegöz'ün yumurtasının ben yerini biliyorum. Tam olarak girişi burada kuzen. Hadi gel.
Biraz sessiz mi?
Korkmuyorsun değil mi?
Ben korkuyorum.
Sessiz mi gidelim?
Evet, sessiz gidelim.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Burada daha önce köyler falan kalmış. Ama Tepegöz yüzünden herkes burayı terk etmiş. Burası zaten terk edilmiş. Hatta bak ağaçların yaprakları sararmış, görüyor musun? Tepegöz'ün osuruğu yüzünden radyasyon gülmüyor kuzen. Gerçekten bunlar ciddi konular. Herkes kaçıyor ve burası radyasyonlu bir bölge. O yüzden burada fazla uzun kalmayalım. Bak görüyorsun değil mi?
Zaten fark ettiysen bak, sarı yaprak var. Aynı cins ağaç yanında turuncu var, yeşil var.
Aynen bak yeşil var.
Ne ayak?
Hepsi de birden aynı olmaz ki bunların.
Evet.
Bak burası sapsarı görüyor musun?
Abi bir yanda sarı ağaç, bir yanda yeşil ağaç. Aynı ağaç türleri bir de.
Aynen abi gel. Şimdi yumurtasına gideceğiz. Bu yumurta radyasyona karşı duyarlıymış. Bu yüzden biz bunu alalım, bence laboratuvar falan götürelim.
Evet evet. Bunu Tepegöz için kullanabiliriz lan.
Oğlum ödül falan alırız ha. Nobel ödülü falan alırız. Çok sıkıntılı.
Olabilir, bir de Tepegöz'ün yavrusundan kendimize ait bir tepegöz oluşturabiliriz. Ne dersin?
Çek şurayı hemen. Kuzen bu ne?
Bu ne? Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne?
Dokunma dokunma dokunma.
Dokunmayayım mı?
Ya da dokun istersen ama besmele çek.
Bu yumurta mı?
Bilmiyorum.
Ama bu Tepegöz'ün yumurtası bu kadar küçük olmaz ki. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunun ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın.
Sen şeyi bilmiyor musun? Tepegöz'ün yumurtası da büyüyor. Bildiğin kabuğu büyüyor yumurtanın gittikçe.
O zaman bu da küçük olan yumurta.
Daha yeni yumurtlamış bu.
Büyüyecek bu. Evet daha yeni yumurtlamış. Biz büyük olanı alalım bence.
Bir şey diyeceğim. Aynen, büyük olanı alalım.
Şu tarafta zaten. Bakın görüyorsun arkadaşlar. Her yer terk edilmiş. Issız bir yerdeyiz şu an. O yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Ses... Duydun mu sesi?
Duydum.
Yürüme sesi geliyor.
Hem de böyle pat pat diye yürümesi geldi.
Gel gidelim gel gidelim kuzen. Ya.
Bir şey diyeceğim bak, yuvasına girdik. Geri geliyor olmasın yuvasına şu an.
Sıkışırız bak içeride.
Biz de Allah'tan başka kimseden korkmayız kuzen. Biliyorsun sen de bunu.
Ya öyle de.
Korktun mu?
Hadi gidelim neyse.
Hadi gidelim. Korkmak yok. Her şey sizin için D G F C ailesi. Bu yüzden bu videoya like bombaması bekliyorum. Bakın burada zaten eskiden köylerin kaldığını anlıyorsunuz. Yol var burada. Eşek yolu, katır yolu. Haşşakla bağlı, merdivenli yollar. Şimdi bak görüyorsunuz bir tane daha oyuk var burada. Ayaklarının izi böyle her yerde geziyorlar.
Hep basmış buraya.
Hatırlıyor musun? Biz buraya daha önce gelmiştik ama tepegöz falan yoktu burada. Ve sen ayağın burada sıkışmıştı.
Hatırlıyorum.
İşte burası orası kuzen.
O mağara.
Ama aynen hiçbir tane sarı yaprak bulamıyordun.
Evet.
Ve insanlar burada yaşıyordu. Çok sıkıntılı bir yer.
Bir şey değil mi?
Heh, söyle.
Mağaraya gittikten sonra o tepegöz burayı işgal etmiş ve buraya yerleşmiş. Artık tek başına tepegöz yaşıyor burada.
O mağaranın içinde mi?
Evet. Bence.
O zaman yumurta orada.
Evet bence bir göz atalım.
Evet evet şimdi hatırladım.
Ama bir şey diyeceğim bak, tepegöz silah sesleri de kesildi. Galiba tepegöz o köyü işgal etti ve geri buraya gelecektir. Elimizi sıkı tutalım. Hızlı olalım biraz.
Ne taraftaydı? Bu taraftan mı bu tarafta mı?
Şu tarafta olması lazım.
Hadi gel gidiyoruz. Biraz hızlı olalım. Video hala kayıtta değil mi?
Evet kayıttayız.
Her şeyi göster. Bak bak. Boku görüyor musun?
Oha!
Tepegöz'ün boku ama yavrusunun boku. Tepegöz'ün yavrusunun boku arkadaşlar.
Oğlum yumurtadan çıkan yavrular var demek ki.
Aynen.
Bize saldırmasınlar.
Yumurtadan çıkan yavrular da var. Yavruları kaçırsak mı ne yapsak? Ama yok ya, yazık yavrulara.
Oğlum yazık, bir de bize saldırabilirler yavrular da yani. Sonuçta tepegöz yavrusu.
Yani arkadaşlar yavrusu bile bizden büyük.
Kedi yavrusu değil. Evet.
İki buçuk metreymiş yavrusu. Ve Tepegöz'ün kendisi de binanın yarısı kadar. Dört katlı binanın yarısı ikinci katına kadar geliyor. Öyle düşünün.
dokuz on metre yani öyle bir şey.
Aynen dokuz on metrelik bak bak görüyorsun değil mi?
Oha!
Yap.
Buraya sanki çömelmiş. İki ayağını bas.
Evet ama bunlar bence yavruların ayak izi. O gösterdiklerimiz de yavruların ayak izi. Çünkü bunlar biraz küçük.
Aynen.
Kendi ayakları bu kadar devasa oluyor abi. Birazdan göstereceğiz zaten onu da.
Aynen öyle.
Çok şaşıracaksınız. Bu yüzden dikkatli izleyin. Ne taraftaydı mağara?
Ee, solda olmaz. Oğlum mağara nereye gitti?
Bir şey diyeceğim, o tarafta olmasın mağara?
Bir şey diyeceğim. Mağara bu kapanmış mı lan yoksa?
Lan? Senin burada ayağın kalmamış mıydı? Yani mağara burası değil miydi?
Evet burasıydı. Kapanmış. Ama bir şey diyeceğim dur. Bu mağara kapanmış bak deli, bunun gizli bir çıkışı daha var. Ben orayı biliyorum. Oraya gidelim hadi gel.
Hadi gel gidelim o zaman.
Şu tarafta olması lazım. Evet evet işte burada burada burada. Bak.
Aa, evet. Oğlum burası lan. Niyetim işi açmak değil, döküp değil, bir aret bir bozmak değil. Allah'ın izniyle geldik, Allah'ın izniyle çıkacağız buradan. Selamünaleyküm. Duydun mu?
Lan.
Aleykümselam dedi lan, Müslüman mı bu?
Oğlum Müslüman Tepegöz yaylasına geldik herhalde.
Oğlum Belarus dağlarında Müslümanlar tepegözleri görüyoruz. Ne alaka?
Bu ne?
Kuzen onu sakın gösterme kameraya.
Neden?
Oğlum bu ne biliyor musun?
Ne?
Oğlum Deep Web'de bile bulunmuyor bu.
Ciddi misin?
Arkadaşlar şu an elimdeki tuttuğum şey değişik bir yumurta. Tepegöz'ün yumurtası gözüktü mü kamerada?
Çok az gözüktü. Oralar şey yapsan montajda.
Tamam orayı blue'larım. Şimdi ben bunu sizlere eğer bu video on beş bin like gelirse göstereceğim ama izin alıp göstereceğim. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir şey.
Bak kuzen başına büyük iş alırsın ha.
Cebime koyuyorum. Hassas bir şey. Alırım. Almaz ama her şey D G F C ailesi için.
Aynen öyle.
Cebime koydum arkadaşlar. Biraz hassas bir şey. Şimdi ne yapacağız biz, buraya girelim mi içine?
Emin değilim abi, girmeyelim ya.
Ne yapalım peki? Tepegöz'ün kendisine mi gidelim yoksa?
Burada bulamadık. Yavruları da mağaranın içinde, oraya da giremeyiz. Girersek çıkamayız. Bak öbür mağaranın girişi kapanmış. Ölürüz oğlum.
Köylülerden ses gelmiyor. Başlarına bir şey gelmiyor ki olmasın.
Oğlum ya köylüler öldü. Tepegöz köylüleri yiyor. Ya da Tepegöz öldü, köylüler Tepegöz'ü yiyor. İkisinden biri.
O zaman biz de Tepegöz'ü yiyelim.
Aynen, her ihtimale gidelim.
Oğlum onun ciğeri çok büyüktür ha, biliyor musun?
Hmm.
Of, çeviri yapılır hem de.
Aynen aynen, bol tereyağlı. Hadi gidelim.
Oo, hadi gel gidelim. Tepegöz'ü yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun dediğinizi biliyorum. Sizi yerim.
Ama şöyle bir şey de var. Yani eğer ölen şey köylülerse o zaman ne yapacağız?
O zaman biz de köylüler mi yiyeceğiz? Evet, o zaman Tepegöz'ü dövmeye çalışalım mı?
Aynen, o zaman Tepegöz'ü öldürmeye çalışalım.
Evet, bu çünkü elimde tuttuğum şey zehirli bir şey. Eğer ben buna Tepegöz'ü fırlatırsam Tepegöz ölür kuzen. Bunu biliyor muydun?
Oğlum neredeyse üstlerine basacaktım ya. İki ilmi almışım.
Çok iyisin kuzen. Zaten eğer kazanırsak, Tepegöz'ü öldürebilirsek bunun zaferi senin olacak.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Hadi gidelim.
Hadi gel gidiyoruz. Niyetimiz çarpmak değil, döküp değil, bir arıp bir bozmak değil. Allah'ın izniyle geldik, Allah'ın izniyle gideceğiz.
Bu ses ne?
Bizimle mi konuşmak istiyorsun? Ne dedi, duydun mu? Şu taraftaymış.
Duydum.
Gidelim mi?
Çok korkunç sesi.
Gidelim mi kuzen? Ben çok merak ediyorum çünkü.
Hadi gidelim. Ben de çok merak ediyorum.
Geliyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Gel kuzen.
Oğlum bunlar ne böyle?
Şurada çukur var.
Bak bak, sıra sıra. Ne bunlar?
Oğlum ne olmuş lan buraya böyle? Radyasyondan mı hepsi oluyor? Tepegöz çünkü sıçıyor, osuruyor. Zaten sen gördün oraya sıçmış.
Oğlum burası Tepegöz'ün tarlası mı lan? Baksana korkunç korkunç şeyler yetiştiriyor burada.
Bilmiyorum kuzen, her şey olabilir. Görüyorsun zaten sıfatları, tipsiz tipsiz ağaçlar. Ağaçlar değil aslında bunlar.
Baksana betonla birleştirmiş hepsini.
Simsiyah şey çıkıyor lan. Hangi ağaçtan siyah bir şey çıkıyor? Böğürtlen mi abi bu? Yo.
Böğürtlen bile mor olur.
Aynen, böğürtlen bile mosmor olur. Bu tarafa değil mi?
Nereye getirdi bizi bu ya?
Bu tarafa gitmemizi istedi zaten, çukur gibi bir şey var. Görüyorsunuz sıkıntılı yerler arkadaşlar. Kesinlikle böyle ormanlara gitmiyorsunuz. Benden izin alın, ondan sonra gidebilirsiniz. Hadi bakalım.
Abi bizi nereye getirdi bu ya?
Tam olarak şurada kuzen. Bak oyun ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Tuzağa çekiyor olmasın bizi.
Olabilir. Ne yapsak?
Yine de gidelim biz.
Biz yine de gideriz. Tuzağa da düşsek.
Aynen. Bir yolunu buluruz çıkmasını.
Allah'tan yanımızda kamera var. Zaten telefon çekiyordur, videoyu yayınlarız hemen. Hemen bizi alırlar.
Aynen, direkt ham haliyle yayınlarsın.
Arkadaşlar bizi kurtarın, tamam mı? Biz buradayız. Emirler tarafı Belarus dağları. Hadi gidiyoruz.
Aynen öyle.
Aha lan. Şu ne? Kuzen et var lan orada.
Lan.
Çekme. Şey yeriz, ihtar yeriz.
Dur dur. Tamam.
Oğlum kanlı et var lan. <coughs>
Oğlum bir şey diyeceğim.
Çok pis kokuyor.
Cidden. <coughs> Tuzağa çekti bizi. İyi misin? İyi misin?
Kuskus.
Çekmedin değil mi kustuğum yere?
Dur sileyim ağzını. Heh. İyi misin?
Çok pis kokuyor. İnsan eti mi lan bu?
O abi ıı, o kokusundan öyle anlaşılıyor.
Daha önce hiç. Aynen. Çok çok kötü kokuyor çünkü. Anla. Hortum mu lan şu?
Bir şey diyeceğim. Oha.
Kemik mi yoksa bu? Hortum mu kim? Yılan lan bu. Abi kaç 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 kaç.
Oha.
Arkadaşlar. Yılan lan. Gördün mü yılanı?
Oğlum Medusa olmasın o.
Medusa olabilir. Çünkü çok uzun bir yılandı.
Aynen.
O zaman arka taraftan dolanalım kuzen. Medusa.
Şurada bir yol var zaten.
Aynen direkt taşa dönüştürüyor. O yüzden kaç dedim.
Aynen aynen.
Arkana bakmadan kaçacaksın. Medusa sıkıntılı arkadaşlar. Taşa dönüştürüyor ve sularda yaşıyor.
Bir şey diyeceğim. Tepegöz bizi o yüzden oraya çağırdı. Tuzak kurdu bize.
Oo! Gerçekten çok iyi. Zekisin kuzen. Her şeyi anlıyorsun.
Ucuz atlattık, yemin ediyorum çok ucuz atlattık.
Vallahi öyle. Biraz daha baksak taş oluyduk lan.
Aynen öyle.
Düşünsene taş taş geziyorduk. Zaten biliyorsun biz taşız ama. Ama o sıkıntı yani. Hayır, bizi sadece Allah taş edebilir. Medusa falan değil.
Aynen öyle.
Tövbe estağfurullah. Hadi gel. Lan bok var yine. Görüyor musun? Kuzen çek şunu.
Oğlum elini almasaydın ya.
Arkadaşlar. Bak bu Tepegöz'ün boku.
Koklasana abi.
Bu da benim ağzım. Güzel kokuyor lan.
Oğlum çünkü ne bileyim köylü falan yiyor ya.
Her şey sizin için. Tepegöz'ün bokunu bile yerim arkadaşlar.
<coughs> Yeme oğlum.
Acun beni duy. Ben Tepegöz'ün bokunu bile yedim. O yüzden beni Survivor alıyorsun. E ne taraftaydı şimdi?
Bir şey diyeceğim, yine bir kasvetli ağaç mağarasına geldik.
Dikkat et. Bak şurada şeyler, çalılıklar falan var.
Evet.
Burada gizli bir tuzak olabilir kuzen.
Oğlum bir şey diyeceğim.
İp falan var burada lan.
Oha.
Ha, şey ince ipler var. Videoda gözükmeyen ipler bunlar arkadaşlar. X-ray ile görebiliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
Geçsek mi sizce?
Geçelim de şu taşlar ne sence? Bak yan yana koyulmuş, dizilmiş.
Bence bunların üstüne atlayıp geçeceğiz karşıya.
Evet. Olabilir.
Aynen.
Hadi.
Pokoya tu si poka kurita.
Hop.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Aman aman dikkat et.
Şimdi şuraya mı atlayacağız kuzen?
Evet, ağaçlardan tutunma ama sakın. Ağaç zehirli.
Aa, doğru. Elim, elim morardı. Atlıyorum ben karşıya.
Tamam atla. Ben ilacını biliyorum zaten onun.
Tamam. Geçtim ben kuzen.
Sıra bende. Hop atladım.
Oh. Evet. Geçtim, iyi misin?
Hop. Ah, tamam. Ah, geldim. Elini iyi mi?
Elim morarıyor. Sakın elimi çekme. Yine ihtiyaç edebilirim.
Tamam. Dur dur dur. Bir dakika. Şu elini şuna yap, şey yapabilirsin bak.
Aa, bu zehir emici değil mi?
Aynen. Böyle sürt elini ağaca.
Süt gibi. Tamam.
Oha!
Geldi.
Oğlum şu siyah şey ne?
Oğlum bu da yılan olmasın? Yılan değil mi sence bu ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Godzilla mı lan yoksa?
Lan!
Godzilla'nın biliyorsun sırtı böyle türtüklü ve siyah oluyor.
Toprağın altında mı uyuyor yoksa şu an?
Oluyor, olabilir vallahi olabilir. Uyandırmasak mı Godzilla'yı? E ne yapacağız şimdi Tepegöz'e?
Oğlum başımızda zaten bir sürü bela var. Uyandırmayalım onu.
E nereye gidelim? Buradan mı geçelim?
Buradan geçelim, şuradaki yoldan.
Buradan geçelim arkadaşlar. Hala Tepegöz'ü bulmaya çalışıyoruz. Her yer tuzaklı. Arkadaşlar Tepegöz'e ulaşmak gerçekten bayağı bir zor gördüğünüz üzere. Ve her yer tuzak var. Lan. Bak bak bak. Az önce silah sesleri geliyordu ya.
Heh. Evet.
Alın bu da işte ispatı. Ben sizlere diyorum değil mi? Tepegöz o zaman ya vuruldu ya da
Bir şey diyeceğim, yaralı olmasın, kaçıyor olmasın şu an bizden.
yaralı da olabilir. Bak zaten bulmaya çalışıyorlar bence.
Bak biz onu bulmaya çalışıyorduk. Sonra bize seslendi, bizi oyalamak için Medusa'nın yanına gönderdi. Biz bak, zaman kazanmaya çalışıyor kaçmak için.
Mantıklı.
Şerefsiz nereye kaçtı ya?
Ee? Neredesin lan Tepegöz? Duydun mu?
Duydum.
Bir ben duymadım değil mi?
Ben de duydum.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Saklansak mı?
Saklanalım.
Arkanda.
Geliyor. Aa, ayağım.
İyi misin kuzen?
İyiyim. Yer sallanıyor yürüdükçe.
Aa. Şu an güvendeyiz inşallah. İnşallah güvendeyiz. İyi misin sen? Video kayıtta mı hala?
Bakayım. Kayıtta.
Kayıtta güzel. Arkadaşlar sıkıntılı ormanlardayız hala. Kuzen gerçekten iyi misin?
İyiyim.
Ben kendimi kötü hissettim. Keşke seni çağırmasaydım ya. Hala ama başımıza bir şey gelmedi şu anlık herhalde. Değil mi? Oğlum sen niye korkuyorsun?
Emin değilim. Benim...
Kuzen sana ne oldu? Lan çarpıldın mı sen?
İyiyim. İyiyim iyiyim. Tamam iyiyim, kendime geldim. Bir an başım döndü.
İyi ol. Şimdi Tepegöz o tarafta büyük ihtimalle. Biz ne yapalım? Kaydı bitirip kaçalım mı kuzen?
Göstermeyeceğiz mi Tepegöz'ü?
Onu göster, zaten gördünüz ya arkadaşlar. Tekrar mı gidelim?
Bence ona bir tuzak kuralım. Kamerayı bir yere gizleyelim.
Mükemmel bir fikir.
En azından bak biz saklanalım, kamera onu kaydetsin. Sonra görüntüleri izleyerek analiz yapalım.
Tamam. O zaman bak ne yapalım biliyor musun?
Neresinden vurulmuş, yaralı mı? Heh.
Kamerayı dediğin gibi bir yere gizleyelim. Tepegöz'ü kışkırtır gibi yana yaklaşalım ve kaçalım. Kameranın açısını yakalayalım Tepegöz'e.
Aynen, kameraya doğru çekelim.
Ve sizler de bunları göreceksiniz arkadaşlar. Bu görüntüleri hiçbir yerde göremezsiniz. O yüzden kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Çok dikkatli izleyin. Hadi başlayalım, düzeneyi kuralım.
Neresi?
Nereye koyalım?
Hadi bakalım.
Ayin falan gerçekleştirelim mi sence? Ritüel. Bence gerek yok, direkt şey yapalım ya.
Yapabilir. Aynen, zaten yakınımızda şu an.
Aynen. Nereye, nereye koyalım kamerayı?
Homurtularını duyabiliyorum. Şu yukarıya mı çıksak? Açıklık alanı.
Gel, gel çıkıyorum. Dikkat et.
Tamam.
Niyetim çarşaf değil, dökmek değil, büyük aret, büyük bozmak değil. Şuraya koyalım mı kamerayı?
Olur.
Tamam, koyalım buraya. Kuzen hazır mısın? Hazırım. Hadi gel, Tepegöz'ün yanına doğru gidiyoruz. Biraz yüksek sesle konuşalım çünkü kulakları işitmiyor. Yukarı çok yüksek ya boyu.
Aynen aynen, kışkırtmamız lazım.
Gel benden tarafa gel ama.
Biliyorum.
Bak tam olarak orada görüyorsun. Oha. Hey Tepegöz. Hey. Bak sana ne göstereceğim.
Al bunu.
Kalk kaç.
Lan geliyor. Geliyor.
Gel gel buradan gel buradan gel. Orası tuzaklı. Aa. İyi misin? İyi misin?
Öl, yaratık ağaçlar beni yakalıyor.
Gel. Gel gel. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Çok zor kaçtık. Çok korkuyorum. Daha fazla uğraşmayayım bence Tepegöz'de.
Bence.
Eğer bu videoya yirmi dört saat içerisinde kırk bin like yetmez, elli bin like gelirse bir sonraki videoda Tepegöz'le birlikte yaşayacağız. Mağarada yaşayacağız yani. Hoşçakalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.